Bir önceki Ankara Büyükşehir Belediyesi seçimlerine oyunuzu kime verdiniz acaba? Bir önceki Ankara Büyükşehir Belediyesi seçimlerine oyunuzu kime verdiniz acaba?
Mansur Yavaş.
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 Neden Mansur Yavaş seçtiniz?
E, seviyorum adamı.
Köylülere tohum verdi.
Yıllardır yaptıramadığımız su borularını döşetti.
Kırsal kalkınmaya ve tarıma öncelik vermesi.
Ayrıcalık yapmaması.
Rant olayını ortadan kaldırdı.
Çalışıyor, dürüst, hırsızlık yapmıyor.
Başkaları gibi elli tane koruma arabasıyla gezmiyor.
Gençlere yönelik çok güzel hizmetleri verdi.
İnsanları belediyede aşağılamayın dedi. Bir kart sistemi çıkardı. Herkesin canı ne istiyorsa dedi, onu alsın dedi.
Dilenci gibi insanların evine sadaka bırakmanın bir anlamı yok. Şimdi herkes onurlu bir şekilde kartını alıyor. İhtiyacı olan neyse onu alıyor.
Çiftçiye büyük destekleri var. Çalmadım, çaldırmadım diyor. Benim için yeterli.
Hırsız olmadığı için, halka eşit muamele yaptığı için.
Bütün Türkiye'nin sevdiği bir insan. Çalışkan, dürüst, o yüzden.
Seçiminizden dolayı mutlu musunuz?
Evet, mutluyum. Tabii ki mutluyum.
Evet. Tabii ki.
Evet, mutluyum.
Kesinlikle on oyum olsa onunu da veririm.
Çünkü alçak gönüllüler yani, katlar değiller yani.
Evet, daha seçeceğiz Mansur Başkan'ı.
Mansur Yavaş seçiminizi düşündüğünüzde iyi ki onu seçtim diyor musunuz?
İyi ki seçtim diyorum, her zaman söylüyorum.
Kesinlikle iyi ki onu seçtim ve seçeceğim devamlı ömrüm olduğu sürece.
Evet, iyi ki onu seçmişim diyorum.
İyi ki onu seçtim. Mutlu eden seçimler.